Şimdi şu silogizme bakalım.
Silogizm zorunlu geçiş demek yani. Mantıksal geçiş zorunluluk ifade eder ya. Çok basit. Yani şu A bir seviye mantıksal bir önerme kuracak. Kurduğu önermeye bakalım şimdi.
A. Bütün İstanbullular uyanıktır. Değil mi? Ankara'dan gelen Namık Bey bunu fark etmiş bugün. Çünkü Ankaralı olduğu için yavaş gelmiş buraya. Halbuki İstanbullu olaydı daha uyanık yolunu bulur gelirdi. B. Bütün İstanbullular insandır. Namık Bey orada da şüpheye düşmüş bu sabah. İstanbul'da diyor başka yaratıklar da var diyor. <laughs> Tamam mı? C. Bütün insanlar uyanıktır. Çıkıyor buradan. Kaçınılmaz olarak değil mi? Eğer İstanbullular uyanıksa, İstanbullular da insansa insanlar uyanıktır.
Kaçınılmaz olarak. Şimdi şunun mantıksal geçerli olduğunu olmadığını anlamak için mantık tahsil etmiş olmak da gerekmez. Yani normalde şöyle yapalım, konu I Q'dan açıldı. Celal Şengör Anadolu Türklerinin I Q'sunun düşük olduğundan bahsetti. İşte I Q testleri konusunda biraz okumuşluğumuz vardır. I Q testleri normalde en paralel göründüğü şey mantık matematik kurgudur. Yani bir insanın mantık matematik puanı ne kadar yüksekse bugün ölçülen I Q testlerinde puanı o kadar yüksek görülür. Hatta pek çok I Q testi sadece mantık matematik ölçmek üzerine kuruludur diyebilirsin. Celal Şengör burada gerçekten bak bunu samimiyetimle söylüyorum. A sıfır seviye, A bir seviye bir mantık önermesi kurmaya çalışıyor. Ve bunun geçerli olduğunu zannediyor. Bak şuna bakın. Bir, bir, bir saniye düşünün üzerinde bunun yanlış olduğunu anlarsınız. Mantık eğitimi almanıza gerek yok. Bütün İstanbullular uyanıktır. Bütün İstanbullular insandır. Bütün insanlar uyanıktır. Orta terim yaptığı şeye bakın. Taşımaya bakın. Yani kurduğu şey ne aslında? Her A B'dir. Her A C'dir. O halde her B C'dir. Yani şunun belki kaç tane formu var. <laughs> Doğru olmayanını seçmiş bulmuş. Mesela benzerini koyalım. Altay tabii iyi bir örnek olmaz da tekil olduğu için ama kolay anlaşılsın diye söylüyorum. Bütün Altaylar uzundur. Bütün Altaylar esmerdir. O halde bütün esmerler uzundur. Böyle bir geçiş olur mu? Bak bu mantık seviye bu. Mantık seviyesi bu. Bu birazdan bize Celal Şengör birazdan bize felsefe anlatacak. Bu seminerde ne anlatıyor biliyor musunuz bununla? <laughs> İsteyen gitsin izlesin. Marksizm çürütüyor bununla. Yani şu mantık kurgusuyla Marksizm çürütüyor. Hegel'e aptal diyor. <laughs> Ya burada çürüttüğünü anlattığı için Hegel'in gerizekalı olduğunu düşünüyor. Bunu anlayamadığını düşünüyor. Şu mantık örgüsüyle. Bakın devamına bakın.
Dolayısıyla Hegel salağının
Hegel salağını. Marx tarafından geleceğim. Bu, bu mantıkla çürütüyor bunu yani Celal Şengör.
tez, antitez, sentez bir mantıki zırvalık.
Mantıki zırvalık.
Bence o.
Yani Celal Şengör mantık üstadı olduğu için hocam bu önermeyi bu şekilde kuran birisi mantıki zırvalık tayini yapıyor. Şimdi devam edecek, diyecek ki komünizm bu yüzden bir inançtır çünkü mantıksal zırvalık barındırıyor, İslam gibidir. Yani Celal Şengör burada mantığı temsil ediyor. <laughs> Hegel ve İslam mantıksızlığı temsil ediyor. Şu önermeyi kurarak, buradan yola çıkarak yani.
Yani bu şuna benziyor. Ben iyi bir adamım, ben kötü bir adamım. Hadi bunun sentezini yapalım. Ya ben idare eder artık. Bu iki, iki ifadeyle de çelişen bir şey. Bu iki ifadeden bu çıkmıyor.
Mantıki düşünürseniz çıkmıyor.
Mantık.
Yani mantığınızı biraz yumuşatır, dindar düşünceye kayarsanız istediğiniz çıkar.
Yani mantık Celal Şengör yumuşadığı zaman dindar oluyorsun. Celal Şengör burada mantığı temsil ediyor hocam. Ya gerçekten İslam literatüründe yazılan mantık metinlerinin, bak ciddi söylüyorum, giriş seviyesinde bir tanesini okuyan bir adam şunu söylemez zaten hocam. Yani gerçekten A sıfır seviye mantık biliyorsun. C iki seviyesini de biz yazdık. Bak sembolik mantığı al, modern mantık, Frege sonrası mantığı al. Frege öncesi mantıkta bizden iyisi yok zaten. Hiçbir şey bilmiyorsun. Bak hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece bir özgüven var ve çok büyük bir avantajın var. Hiçbir şey bilmeyenlere konuşuyorsun. Bir salon donusu adam hocam böyle mantıki önerme mi olur demiyorsa senin tek avantajın budur. Tamam? İçeride kaç tane Anadolu Türk'ü var bilmiyorum ama.
Ama bu buradan çıkmıyor. Onun için ben Marksist arkadaşlarıma hep diyorum, bak kardeşim diyorum, sizin Müslümandan farkınız yok.
Müslümandan fark, fark yani mantıklı. Celal Şengör gibi olmuyorsun yani mantığı bilmediğin için.
Ben de inanıyorsun, o da inanıyor. Bilim bunu kabul etmiyor.
Bilim bunu kabul etmiyor. Ya gerçekten inanılmaz bir ülke değil mi Türkiye ya? Gerçekten birisi parodi yazmış gibi geliyor bana bazen, biliyor musunuz? Türkiye'de gerçekten birisi oturmuş absürt komedi olarak bir ülke tasarlamış ve yazmış gibi izliyoruz ülkeyi ya. Adam şu mantıki önermeyi kurup Hegel'e salak diyor, din mantıksızlıktır diyor, komünizm mantıksızlıktır diyor. Lan mantık bilmiyorsun demiyor kimse adama. Ondan sonra bunu bilime bağlıyor, inanç diyor falan bir şeyler diyor. Her gün televizyonda milyonlarca insan adamın görüşünü dinliyor. Ya parodi gibi gerçekten yani. Bir de bizim yerimize koyun kendinizi abi. I Q düşük diyor. Kardeş I Q mantıkla paralel bir şey ya. Gözünü yiyeyim bak, bütün I Q testleri mantık ölçer. Mantık matematik ölçer. Evet abi, şimdi Celal Şengör'ün